Ürpertici bir gizem Dyatlov Geçidi olayı. Bu olay yıllardır çözülmemiş bir sır olarak kalmış ve birçok spekülasyona yol açmıştır. bin dokuz yüz elli dokuzun soğuk bir Şubat ayında Ural Dağları'nın derinliklerinde karla kaplı ormanların arasında dokuz deneyimli yürüyüşçü zorlu doğa koşullarına meydan okuyarak bir keşif gezisine çıktı. Ancak bu cesur macera gizemli ve trajik bir sonla noktalandı. Bu olay liderleri Igor Dyatlov'un adıyla anılan Dyatlov Geçidi olayı olarak biliniyor. Dyatlov ve ekibi bu zorlu yolculuğa büyük bir hevesle başlamıştı. Ekip üyeleri doğa sevgileri ve macera tutkularıyla ünlüydü. Her biri doğanın zorluklarına karşı koyma konusunda deneyimli ve kararlıydı. Ancak bu yolculuk eğlence ve macera vaat ederken korkunç bir trajediye dönüştü. Ekip bir gece aniden çadırlarını terk etti ve bir daha geri dönmedi. Şimdi beraber olayın ardındaki sır perdesini aralamaya çalışacağız. Gerçeği ortaya çıkarmak için elimizdeki kanıtları ve tanık ifadelerini derinlemesine araştıracağız. Her bir detayı dikkatle inceleyerek bu gizemli olayın ardındaki gerçeği bulmaya çalışacağız. Ural Dağları'nın derinliklerinde kayıp keşif gezisi, Ocak bin dokuz yüz elli dokuzda Igor Dyatlov liderliğindeki dokuz kişilik grup Ural Dağları'na doğru yola çıktı. Maceralarını ölümsüzleştirmek için günlükler ve kameraları almışlardı. Vesi köyünden başlayarak Ural Dağları'nın kalbine doğru ilerlediler. Günlükleri yolculuklarına olan heyecanlarını ve karşılaştıkları zorluklara rağmen moral bozmadıklarını gösteriyor. Ancak Şubat bin dokuz yüz elli dokuzda felaket gelip çatıyor. Grup Polat Siyahlı Dağı'nın yamaçlarında kamp kurdu ve bu onları canlı gören son anlar oldu. Günler haftalara dönüşürken kayıp yürüyüşçülerden hiçbir haber alınamadı. Sonunda korkunç bir keşif yapıldı ve cesetleri bulundu. Çadırları içeriden yırtılmış haldeydi ve eşyaları dağınık bir şekilde etraftaydı. Anlaşılan grup kamp alanlarından apar topar kaçmıştı. Cesetler farklı yerlerde bulundu. Bazıları çadıra yakınken bazıları ormana doğru uzaklaşmıştı. Bazı kurbanlarda şiddetli darbe izleri vardı. Diğerleri ise donarak ölmüş gibi görünüyordu. Birkaçının giysileri yırtıktı.
Dyatlov geçidinde yaşanan trajik olay, yıllardır çözülmeyi bekleyen bir gizem olarak karşımızda duruyor. Bu olayın ardındaki sır perdesini aralamak için yapılan otopsi bulguları akıllarda daha fazla soru işareti bıraktı. Dyatlov Geçidi kurbanlarının otopsi raporları olayı çevreleyen gizemi daha da derinleştirdi. Her bir rapor olayın doğası hakkında yeni ve ürkütücü detaylar ortaya koydu. Yapılan incelemeler iç yaralanmaların çok güçlü bir darbenin sonucu olduğunu gösterdi. Bu darbeler bir insanın veya hayvanın yapabileceğinden çok daha güçlüydü. Bu da akıllara başka bir güç veya olayın etkili olduğunu getiriyor. Özellikle Ludmila Dubinina ve Semyon Zolotaryov'un cesetlerindeki bulgular rahatsız ediciydi. Dubinina'nın kaburgaları kırılmış ve dili yoktu. Zolotaryov'un ise birçok kaburgası kırık ve kafatasında çatlak vardı. Bu bulgular kurbanların büyük bir şiddete maruz kaldığını gösteriyordu. Ancak bu şiddetin kaynağı hala belirsizdi. Bazı teoriler bu yaralanmaların bir çığ veya başka bir doğal afet sonucu olabileceğini öne sürerken, diğerleri daha karanlık ve gizemli nedenler üzerinde duruyordu. Zolotaryov'un yaralanmaları da benzer şekilde şiddetliydi. Kafatasındaki çatlak ve kırık kaburgalar büyük bir darbenin sonucu olarak değerlendirildi. Ancak bu darbelerin kaynağı hala bilinmiyor. Ayrıca bazı yürüyüşçülerin giysilerinde yüksek oranda radyasyon tespit edildi. Bu bulgu olayın doğası hakkında daha fazla soru işareti yarattı. Radyasyonun kaynağı neydi ve neden sadece bazı giysilerde bulunuyordu? Bu bulgu grubun ölümcül bir silah denemesine veya gizli bir deneye denk gelmiş olabileceği teorilerini güçlendirdi. Bazı araştırmacılar bölgedeki askeri faaliyetlerin bu trajedide rol oynamış olabileceğini düşünüyor. Otopsi raporlarının ürkütücü doğası Dyatlov Geçidi olayını çevreleyen gizemi katbekat artırdı. Her yeni bulgu olayın çözülmesini daha da zorlaştırıyor ve akıllarda daha fazla soru işareti bırakıyor. Bu gizem yıllar geçtikçe daha da derinleşiyor ve çözülmeyi bekliyor. Dyatlov Geçidi olayı sayısız teori ve spekülasyona yol açtı. En yaygın teorilerden biri, yürüyüşçülerin çığ altında kalmış olabileceği, bir başka teori ise Mansi halkıyla şiddetli bir çatışma yaşamış olabilecekleri. Bazı teoriler, yürüyüşçülerin gizli bir askeri silah denemesi veya uzaylılarla karşılaşma sonucu ölmüş olabileceğini iddia ediyor. Bu teoriler olağan dışı ışıklar veya gökyüzündeki garip sesler gibi görgü tanığı ifadelerine dayanıyor. Ancak bu iddiaları destekleyecek hiçbir bilimsel kanıt bulunamadı.
Sovyet yetkilileri tarafından yürütülen ilk soruşturma olayı bilinmeyen bir doğal güç nedeniyle yaşandığını söyleyerek kapattı. Bu belirsiz açıklama kamuoyunu tatmin etmedi ve birçok kişi yetkililerin bir şeyleri gizlediğinden şüphelendi. Bazı teorilere göre yürüyüşçüler gizli bir askeri bölgeye girmiş olabilirler. Diğerleri Sovyet hükümetinin olayla ilgili kendi soruşturmasını yürüttüğünü ve bulgularını sakladığını iddia ediyor. Yıllar içinde birçok araştırmacı Sovyet arşivlerine ulaşmaya çalıştı. Ancak birçok önemli bilgi hala eksik veya gizli tutuluyor. Dyatlov Geçidi olayı on yıllar boyunca insanların aklını kurcalamaya devam etti. Yıllar geçtikçe birçok araştırmacı ve meraklı olayla ilgili bağımsız soruşturmalar başlattı. Bu araştırmalar olay yerini tekrar ziyaret etmeyi ve orijinal Sovyet soruşturmasının kayıtlarını incelemeyi içeriyordu. iki bin on dokuzda Rus yetkililer Dyatlov Geçidi olayıyla ilgili yeni bir soruşturma başlattı. Yeni soruşturma çığ ve kasırga gibi doğal nedenlere odaklandı, ancak Dyatlov Geçidi olayı hala çözülememiş bir bilmece olarak kalıyor. Olaydan esinlenen en ünlü eserlerden biri Anatoly Gusçin'in Devlet Sırlarının Bedeli, Dokuz Can adlı kitabı, kitap yürüyüşçülerin gizli bir askeri silah denemesinin kurbanı olduğunu öne sürüyor. Dyatlov Geçidi ve Şeytan Geçidi gibi filmlerde olaya dayanıyor. Bu olay sadece bir trajedi değil, aynı zamanda insan doğasının bilinmeyene olan merakını da yansıtıyor. Olayın açıklanamayan koşulları ve cevapsız sorular on yıllar boyunca hayal gücümüzü cezbetti. Her yeni nesil bu gizemi çözmek için yeni teoriler ve hipotezler geliştirdi. Olayın cazibesi, insan doğasının bilinmeyene olan merakından kaynaklanıyor olabilir. Bu merak bizi sürekli olarak yeni keşifler yapmaya ve bilinmeyeni anlamaya itiyor. Dokuz genç ve hayat dolu insanın trajik ölümü derin bir üzüntü ve kayıp duygusu yaratıyor. Bu gençlerin hayatları, sevdikleri ve geride bıraktıkları anılar olayın trajedisini daha da derinleştiriyor.